Merhaba arkadaşlar, ben Kerem.
Merhaba arkadaşlar. Ben Şükrü. Ben Begüm.
Ben Sema. Bugün oynayacağımız oyun Crossy Road.
Evet arkadaşlar, bugün size Crazy Ride mıdır ne oynayacağız? Hiç çok az oynadım. Şükrü var.
Benim kanalım var hatta. Abone olursanız sevinirim.
Like atın, abone işte. Kardeşim var. Bir de yeni katılan Semanur kuzenim var.
Evet.
Merhaba.
Zaten beni tanıyan tanıyordur.
Neyse.
Ben önceki kanallarda <laughs> vardım.
Evet. Ha, şimdi oyunu tanıtacak bu yeni.
Bu oyunda zıplıyorsun arabalardan, yani yollardan ve sudan geçiyorsun.
Evet. Evet.
Burada en az yapan bizden tokat yiyecek, en fazla yapan da atacak. Önemli olan burada rekoru geçmek, en az yapmamak.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim.
Oyunumuz bu.
Herkes atmıyor mu?
Evet, herkes atıyor.
Herkes atıyor.
Bu arada ben bu oyunda çok kötüyüm, söyleyeyim.
Evet, ilk oynayacağımız kişi Kerem.
Ben de. Berbatım berbat.
İlk ben oynayacağım, sonra Şükrü oynayacak, sonra Begüm, sonra da bu.
Sonra ben. Evet.
Allah'ım. Evet bak.
Heyecan dolu.
Ne çıktı acaba?
<laughs>
Bakalım.
Bu arada ben bu adamı aldım.
Rastgele arkadaşlar.
Aldık biz bunu.
Ben aldım.
Bu aldı. Her neyse bu arada.
Rastgele alacağız.
Bu arada evet karışık yapacağız aynen.
Karışık yaptık.
Şu an
Şimdi kuş geldi.
Kuş geldi. <laughs> Evet.
Aynen. Aa dur, ne oldu lan? Kastı bir anda. Bu arada
sesler çıkarıyor.
Sese bakın. Ne değişik bir hayvan.
abi ne oluyor? Çok kötü kastı oyun. Neyse devam. Bismillahirrahmanirrahim.
Allah insanı korkutuyor hayvan.
Şu an 23'te.
Evet.
Aa, geç şunu!
Geçemedim.
Ya!
Kerem 31'de öldü
31 yaptım.
Aa, geçeceğim.
arkadaşlar.
Dur.
İnşallah.
Kerem 31'de öldü arkadaşlar.
Göster. 31 beyler.
Evet. Bu arada rekorumuz 133'müş.
Cenabet.
Sen bu arada şu an
Evet, tak şunu, tak.
Ben yaptım yani falan.
yok yok, takmaya gerek yok ama takayım.
Şarkıda.
Şarjım.
Taktık. Ne?
Evet, sırada Şükrü ve hayvanımız Lama.
Ne lan bu?
Evet ve
Öldü!
Evet.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Şükrü öldü.
Yalnız beyaz geçti.
5.
Beyaz geçecek zaten. Şükrü 5 yaptı arkadaşlar.
Bir dakika, reklam çıktı ya.
Siyah ölmesi lazım. Beyaz geçti
5.
Beyaz geçecek diye arkasından gelecek.
normal.
evet, iki tane oluyor.
Evet.
Evet çünkü
Ben de
Siyah ölünce de mi yanıyor?
sen siyahla alakalı, sen beyaz oynadın.
hayır siyahsan aynen.
<laughs>
Lamada iki kişi oluyor.
5 oldu.
Böyle ya arka
5 yaptı.
Allah belanı versin.
arkaya onlar herhalde arkadaşı
Arkadaş köpeği.
Ben şu an sıyrıldım beyler.
ve sıra bende.
Şu an bekliyorum.
Evet arkadaşlar, 5 geçtiğimiz gibi Şükrü arkadaşımız tadı.
Tokat yiyecek.
Ya bir kere bir şey olmaz arkadaş.
Ya ama ne biçim hayvan geldi ya.
Zaten <laughs> biz bundan
Bir şey de belki ben bir yapacağım.
Lanet ediyorum.
Sana sen bir yaptın galiba.
Evet.
bir dakika.
Dur gelmedi daha.
Ben 5 yaptım.
Daha gelmedi.
Ben 5 yaptım. Niye gelmedi ya? Ha sen bir yapacaksın da.
Oyunu bir daha açtım.
Yo he he.
Ya şunu bence takın. Şarjı falan bitecek herhalde.
Şey arkadaşlar, zaten bir kere bu mal bu şahısla AA oynamıştık Şükrü'nün kanalında. Ben buna bayağı tokat attım.
Evet bak.
Hey başlıyorum.
Ama ben de attım yani.
Hemen evet köpeğimiz geldi. Bulldog'a benziyor.
Köpek geldi.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Pitbull da olabilir.
5'i geçtiysen sorun yok bebeğim.
Evet, 5'i geçti.
Tamam.
Tamam ya ben tokadımı yemeye hazırım.
Tamam öyle de bilirsin.
Ya hayır oynayacağım.
Şimdi yumuşatın.
Oynuyor.
Aa, öldü arkadaşlar.
Vurun.
Ben de 31 yaptım kanki.
Evet kardeşim de 31 yaptı.
Bok gibi oynadım be.
Şükrü düzgün konuşun.
Şimdi de Sema şehrimiz oynuyor.
Sema arkadaşımız.
<laughs> Bu ne?
Ne geldi?
Salyangoz.
Salyangoz geldi. Evet.
Bravo gelen. Oy.
Ana abi 6.
6'da öldüm ve kıl payı kurtuldum.
Kıl bıyık. Kıl.
Şimdi Şükrü'yü seve
Kıl payı.
Ortaya alıyoruz Şükrü'yü.
seve tokatlarımızı atacağız.
Durun.
Şükrü.
Ama yavaş atacağız.
Şimdi ilk kim attı?
Haksızlık yok.
Vurun lan.
Yani yavaş.
Vuruyorum.
Sert vur. Sert vur.
Sen istiyorsun.
Sert vur.
Vur. Vur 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 vur.
Şimdi benim sertim iyiydi. Tüh.
Oo.
Sert vur.
Ben daha da vurayım.
Gitme. Evet.
Evet şimdi bir yeni ele daha başlıyoruz.
Evet, yeni elimiz başlıyor.
Şimdi ben gideceğim ha.
Kıl payı.
Bana da
<laughs>
Gelen hayvanımız bu da goril.
lamar gel.
Su aygırı, su aygırı, su aygırı.
Hayır, su aygırı. Aynen abi.
Babun.
Bismillah gittim gitti.
Sessiz kal.
Hayır mı?
Kerem 12'de öldü arkadaşlar.
12'de yaz. İnşallah geçeceğim bu sefer tokat yemeyeceğim.
Şükrü abi ya.
Arkadaşlar sıra Şükrü'de ve bir tane bilinmeyen bir hayvan geldi.
Çok değişik yani.
Üf diye sesler çıkartıyor.
Hayır peki. Hayır. Hayır öl. Öl. Aa geçti benim ya.
Kerem tokatın hazır mı?
Evet.
Bakalım ben geçebilecek miyim?
Yanak hazır mı?
Yanak hazır.
Ay bir de biz şey otursun.
Tamam ya öl ya sorun yok. Geri zekalı. 36. Boşa.
36 yaptı.
Oo!
Şu an en yüksek yapan.
Vallahi sonunda Kerem'i geçtim, salladım sonunda.
Benim de.
Kerem 11'de zaten.
Kedi geldi, siyah kedi.
Siyah kedi geldi.
Evet. Black Cat.
Tokat yiyeceğim.
The Bad Cat.
Lan videoyu çeken benim ve ben tokat yiyeceğim şimdi.
Tamam. Ne alaka Kerem?
Şöyle. Belki ben az
Alaka.
Açacağım böyle bir tokat.
yapacağım. Sen kaç yapmıştın?
Yapmazsın. 12.
Şu an ben 27 yaptım bu arada.
Ha.
Tamam öyle ya, salla.
Yo bana ne?
Ölecek zaten.
Öf.
Tabii canım.
Ne uğraştırıyorum be. Süre geçiyor boşuna.
5 dakika oldu bile. Biz böyle bekliyoruz olay olay.
Kaç?
Tamam öleyim mi Kerem?
Öyle lan abi.
<laughs> Dur 48'deyiz.
Ah.
48'de öldüm. <laughs>
Evet şu an rekor. 40. Nerede lan gözükmüyor. Evet sen de.
48. Allah'ım öleceğim şimdi. 11'i geçmem lazım.
Hadi artık.
12.
Allah'ım gelen.
12'yi geçmem.
Telefon şeyi kutusu.
Hayır. Ya öf be.
Ölsem ha, gerisi yalan.
Ya öyle olmasın ya, oynayan oynasın bence.
Ama dakika gidiyor.
Aynen ha.
Of ya. Ah kartal.
Zaten kartal yedi.
Gel gel gel.
25 yaptım ve Kerem'imiz tokat yiyor.
Yaşlı gözlüğü 2 dakika çıkar canım. İlk tokadı Sema atsın.
Begüm.
Ver kardeşim lütfen.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Hadi acıyım hadi.
<laughs> Hadi senin acıman. Oo.
Bana iki kez vurdun, öncünü alacağım şimdi.
<laughs>
Dön dön.
Tamam yedi.
Hala reklamımız devam ediyor.
Ah ah. Ay pardon küfür ettim.
Ayağım ağrıdı.
<laughs> Benim de.
Ah ya.
Bu da küfür ettiğin için de.
Sanki sen tövbe.
Sen çok
Sen yaptığımız şeyi söyledin. Her neyse. Bu arada bir tane adam alak yok. Aha ne geldi?
Fil geldi.
Fil. Dans ediyorlar.
Diskocu fil.
Disco disco.
Dans ediyorlar.
Ve mor fil arkadaşlar.
Ya! Ya ben bunu saymıyorum.
Ha ha ha.
Kerem 11'de. Aha şöyle gösteriyorum.
Ya.
Neredesin?
Bu.
Bozok şov.
11'de öldü.
Ya bu oyunda çok kötüyüm ya.
Ben o şimdi geçeceğim inşallah.
11.
Bu oyunda çok kötüyüm abi.
Kim geldi?
<laughs>
Yapacak bir şey yok.
İmkansız diye bir şey yoktur.
Bu ne?
Var.
Nasıl imkansız?
Kirpi.
Lütfen ya, 11'i geç.
Kirpi geldi kirpi.
Ya, Katolik ya. Ah.
12 geçtim. Za.
Aslında boyun bir yandan basit çünkü bir adımın böyle iki adım gibi sayılıyor.
Aynen. Ama bu arada Şükrü 17 yap.
Vallahi zaman geçmesin diye 11'i geçmem gerekiyor.
Sen ne kaç yapmıştın?
11.
Ve
Ne geldi? Evet.
zavallı Kerem.
Koala.
Yazık, yazık.
Böyle yine tokat yiyecek.
Şu anda seviyeye bak. Ses seviyesine.
Bu arada 12'deyim. Yendin mi Kerem?
Evet.
Evet, Kerem'i geçtin, şeyi de geçtin.
Tamam.
Şükrü de geçti.
20.
Yerim. Göster.
Bilekten yandım.
Bilirken yanalım çünkü
Ben gösteremiyorum.
Tamam.
bir süreyle atarız.
Ha, anladım.
Aç işte boş ver.
Geçmemiz yeter.
20 yaptı arkadaş.
Bir tane de pul biberli diye.
Bana da bir tane
Aynen abi.
Kuş
kuş
Lan Begüm'ü
geldi.
geldi.
Daha demin bana gelmişti o kuş.
kapatıyorsun lan.
Aa!
Evet.
7 yaptım ve ben yiyorum sonra.
Evet.
<laughs>
Misafirimiz tokat yiyor.
Timsah yedi ya.
Yazık ya.
<laughs> Hadi vurun
Misafir.
Ama
vurun.
Yok ben vurmak istiyorum.
kimseye torpilliyim.
Hayır, misafir yerine bana vurun.
Hayır.
Bu da erkekliğine
Hayır.
Yok be.
yazık.
Yok vurun vurun.
Bana vurun be. Ben vurmuyorum.
İyiyiz ya.
Yavaş vur ha.
<laughs> Aa, acımadı. Bu da acımadı.
Acıtmaya çalışmıyoruz zaten.
<laughs> Bu da acımadı.
Acıtmaya çalışın.
Evet.
Bana vurun ya.
Bu elde hepimiz yedik, bugün yemedi.
Bak bilerekten şöyle vuruyorum.
Evet arkadaşlar, Begüm'ü erittirmeye çalışıyoruz.
Hadi hepimiz yüz yapalım falan böyle.
Hadi.
Ya ben onda giderim ana. Kız geldi.
Kız geldi, sarışın böyle, o okula gidiyorsun.
Ya. Aa, Kartal beni yakaladı abi.
Okul değil o, ünlü. <laughs> Okul ünlü.
Ünlü müsün sen? Hiç de ünlüye benzemedim.
Hadiseye mi benzettin?
Parası var kızın. Parası parası.
Bilmiyorum. Hah. Geç abi.
Bundan sonra
Geçme
Bismillah.
başka oyuna geçebiliriz aslında.
beni.
İsterseniz.
Yes yes yes. Para da alıyoruz ha.
Belki A, bence A daha iyi.
Ha, boş ver.
Bu el yaparız
Aynen. Bundan sonra bir videoda aha yakalayacağım.
Aha. Sıçtım.
<laughs> Ay Şükrü.
Bu da Kerem'in iyi yapamadığı bir oyun ve benim de iyi.
Ya!
<laughs>
38'de arkadaşlar Kerem arkadaşımız öldü.
Ay çok zor ya oldu bu.
Reklam. Dur reklam izleyelim.
<laughs> Çok zor oldu.
Lan 38. Seni öldürmek istiyorum. Bu arada bu Minecraft almış ha. Söyleyeyim.
Ne vuruyorsun lan cahil?
Evet.
Oh geçti.
Reklamı geç. Bu mu? Evet.
Ya sanki fotoğraf çekiliyor.
<laughs>
Sonda selfie falan.
Başlıyoruz kardeşlerim.
<laughs>
Hadi Şükrü yapabilirsin.
Hayır. Ya abi bomboş alan geldi.
Yenilebilirsin. Yenilebilirsin Şükrü. <laughs> Yenilebilirsin Şükrü. Bu senin elinde. Hadi. <laughs>
Hayır.
Hayır yok.
Aa.
Çok bekledim. Allah.
Hissediyorum ki yenileceğim.
Aha yaptı be.
Geçtim Kerem'i.
Allah beni kahretmesin şimdi ya.
Ya geçti ya. Öf, öyle öl tamam.
48. 52. Oo! Allah.
Ordu yaptı be. Ya ben hiç bilmiyorum ki oyunu ya. Harbi oynadım mı?
Ben de yapamayabilirim şu an arkadaşlar.
Kaç? Sen kaçtın?
Rekor şu an 52.
38. Bu arada Sema sen gözükmüyorsun abi. Heh, tamam oldu.
Beğenin videoyu.
Aynen beğenin.
Beğenin.
Like atın.
Like atın. Abone de olursanız
Lan öl lan.
Bence alırsın, ben yapamayacağım bu sefer yine.
ben Şükrü'yüm, rahat olun.
Ben bunu hiç iyi değilim.
Abi of.
Aa, 38 yaptım.
Aha eşit. Şimdi.
Bu da 38 yaptım ve Sema karşı yapamayacak hissediyorum.
Yine mi tokat yiyeceğim?
<laughs> Bir şey diyeceğim, beraber olursa iki kişi tokat yesin.
I feel.
Ben tokat.
Hayır ya. Bir el daha oynarız ikimiz.
Tamam o zaman.
Onda kazanalım.
Bak gidiyorum. Lan yardıma gelin. <laughs> Öldüm.
Evet.
Yardıma gelmiyor.
Az sert vuracağım bunu. Lan 8 yaptım.
Sert vurun. Aa da sizin hepinizi geberteceğim.
Ay.
Of, acımıyor hadi ya.
Ben o ağda yokum yalnız, gençlik.
Acımıyor, merak etme.
Ben o ağda yokum.
Tamam, hepinize vuracağım, merak etmeyin.
Böyle bir Word oynarız ya.
Aynen Flappy Bird'de varım.
Aynen abi.
Yalnız Flappy Bird'de de kötü oynuyorum.
Aynen.
Ben de.
Ben onda iyi oynuyorum.
<laughs>
Ben hiçbirinde iyi değilim.
Aha bu arada şey.
Hiçbirinde iyi değilim. Hepsinde olmuyorsun. Hepsinde iyi değilim.
Hepsinde iyiyim.
Türkçemizi düzgün kullan.
Sana ne la? Şaka yapıyorum.
Ha.
Bence de.
Kerem hadi. Kerem hadi.
Of 33.
<laughs> Hadi yürü Kerem, hadi yürü.
Haydi yenil Kerem. Tam zamanı Kerem.
Hadi hadi.
Kerem.
Ölmenin zamanı. Haydi Kerem.
Of 51.
Ölsene be. Ölsene be.
<laughs> Şükrü, senin yolun var <laughs> bence şuraya.
Ölsene.
<laughs>
Ölsene. Allah aşkına.
74 bu arada rekor yapayım mı?
Ölsene.
Yapamazsın ki.
Bence de yapamayacağım.
Gibime gel.
130.
Hayır. Gelin lan.
Ölsene Kerem.
Ya.
Haydi Kerem. Öl Kerem, Kerem, Kerem.
Ya.
Ölmek senin kanında var.
Elinde.
Anam 104.
Oo!
Ne oluyor?
Kerem şimdiden.
Ben buna aha da yaklaşamam.
Evet, Kerem birinci olacak büyük ihtimalle.
Hayır. Hayır, rekoru da geçeceğim lan inan.
Geç hadi Kerem geç.
Geçti.
Geçti. Oo, rekorumuzu geçiyor. Rekorumuz 133'tü şimdi.
Oha! Yes! Evet, işte bu. Şimdi sıkıyorsa geçen. Ah yeah. Ah be. Olsun.
Şimdiki rekorumuz 155.
Of bebeğim, işte bu.
Şimdi acıların çocuğu.
Acılarım.
155.
Ya Sema tokat yiyecek ya ben, ikimizden biri.
Reklam çıktı.
Nereden biliyorum, belki ben yerim.
Yine reklam. Tamam, ben yemiyorum, ben kaçıyorum.
Aynen, Kerem yemiyor %90.
O bir garanti yani.
Aynen.
Doğru.
<laughs>
Hayır. İşte pro.
Reklam.
Reklam var falan böyle. Bu da son turumuz olsun ha. Hızlı oyna.
Aha!
2 dakika kaldı.
Hayvan alıyorum.
Lan 2 dakika kaldı.
Hiç umurumda değil.
İkinci parti çekeriz.
Bence ikinci part daha geçiyor. Veya Flappy Bird.
Ama hayır, bitiyor çünkü 13 15'te
Aynı şeyi. Bence şimdi
Tamam, Flappy Bird'e devam ederiz. Ne basit ya, çok basitmiş.
bir dakika kaldı. Of. Dur.
ben yenileceğim bilerek. Çünkü dakikamız az, evet.
Evet, hemen söyleyeyim.
Belki yenilmem.
29 kan.
29 ve videoyu bitiriyorum. İkinci partta. Ne yaparız?
Flappy Bird oynuyoruz.
Flappy Bird.
Ha.
Aynen.
Tamam. Begüm kazandı. Sonra bence ben kazandım.
Ben en sonum.
En son bu. Birinci bu bence. İkinci ben diye düşünüyorum. Çünkü 155 yaptı.
O zaman sen birincisin bence.
Kaç tane? Yo, hayır.
Yani.
Hayır.
Bu hiç yemedi ama.
Ha evet, sen birincisin.
Neyse, bu bir. Ben iki.
Bak bir dakika.
Bu üç. Sen de dörtsün.
Flappy Bird'de hepsini edeceğim.
Bir dakika. Tokat olarak en fazla Kerem yedi. 2 tane.
Ben bir tane.
2
İki tane.
Bir.
yedi.
Ben bu bir, ben iki.
Evet.
Ha.
Evet.
Bir. Bak sıralama böyle.
Ama Flappy Bird'de geberteceğim
Bir dakika,
Birinciyim
hepinizi.
sıralama böyle.
baby. <laughs>
Sıralama böyle. 1, 2, 3, 4.
Flappy Bird'de
Ben bir kere yedim.
Evet, neyse bitiriyorum lan.
hepsini abone.
4.
Hayır, bilmiyorum ben Filiz.
Evet arkadaşlar,
Görüşmek üzere, bitir.
beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike, biraz beğendiyseniz yorumlara yazın. Haydi bye bye. Hepiniz elinizi çıkartın.
<laughs>